Evet canlar, hoş geldiniz. Demir Elo sunumunun yanlış değilsem sekizinci ya da dokuzuncu videosu olması lazım. Biraz öncesinde Demir Elo sunumu çektim, video çektim. Ama maalesef ki onu e, yayınlayamayacağım. Çünkü, çünkü maalesef ki sesimi kaydetmemişim. Yani O B S'te bir problem olmuş, mikrofonu algılamamış. Ve benim üzüldüğüm nokta şu aslında arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Kuru on yedi oyun oynamış. <laughs> Ben de Kuru on yedi görünce hemen e, gittim kaydını aldım. Hem de Gold Elo'da bu arada Kuru on yedi. Yani de, kendisi Demir bir ama Gold Elo'da bir maç oynadı. Maalesef ki onu atamayacağım yani çünkü ses yok. Kuru on yediyi de şöyle özetleyeyim hemen e, vakti gelmişken. Çünkü o videoda bahsetmiştim ama atamayacağım için söyleyememiş, e, sö-, söyleyememiş olacağım. Şimdi arkadaşlar Kuru on yedi biliyorsunuzdur eğer izliyorsanız, e, serimizin ilk videosunun kahramanı. İlk videosunu. Şimdi Kuru on yediye peki neden devam etmedim? Videolarını neden çekmedim? Çünkü arkadaşlar yanlış değilsem dokuz Eylül mü sekiz Eylül mü kaç Eylül hatırlamıyorum. Ee, okul açılmıştı. Okullar açılmaya başlanmıştı. Bu arada Varus'un docu güzeldi. Bahsedeceğiz, bahsedeceğiz. Biraz konuşmam lazım. Uzun süredir de video çekmiyorum arkadaşlar. Psikolojim bozuk, bozuk çünkü. Şimdi Kuru on yedi bu tam okulların açılma döneminde arkadaşlar. Birdenbire baktım ee, bıraktı, oyunu bıraktı. Tam okul açıldı. Böyle pazartesi günü okul açılıyordu. Pazar günü son maçını attı, bıraktı. Ailesi izin vermiyor zannedersem. Sonra işte uzun bir aradan sonra, aradan iki ay geçti. Baktım Kuru on yedi maç atmış. Hemen onun videosunu çekeyim dedim. Maalesef ki işte o, o video patladı. Ses yok. E, bu yüzden üzüldüm. Ama bu güzel bir haber. Neden? Artık Kuru on yedi oyun oynuyor arkadaşlar. Kuru on yediden video gelecek demektir bu. Şimdi şu an çekeceğimiz, çekiyor olduğum videonun içeriğine gelecek olursak. E, bu arada Malphite geçmiş olsun. Arkadaşlar bu maçta Discord sunucumuzdan bana yazan Kaçovi arkadaşımız video içeriği Gümüş Elo'dan video çeker misin dedi. Ben de açtım maçını, Varus maçını. Şu an karşınızda videosunu çekiyoruz. Çok <laughs> güzel bir flash. Böyle anları kaçırmayız. Flash'ın harikalığı Kaçovi. Şimdi peki bu maçı neden seçtim? Her videoda açıklarım. Arkadaşlar çünkü nickname'lere odaklanıyoruz hemen. Ee, Alperen Zeynep evet. Kaçovi, Zaris, Onurum Onur, Onurum Onur Onur, Onurum Onur Onur. Şako oynuyor bu arada. Ve beni daha da en çok heyecanlandıran aslında sol taraftar arkadaşlar. Selam ben LOL oynuyor otuz bir ve Şako diye biri, Yone diye biri. İki premade. Şimdi bunları evet, evet böyle bir şey bekliyorduk.
Fakat buradan hiçbir şey çıkmayacak maalesef ki. Çünkü Nasus buradayken Nasus'a gank attı. Hatta ölecekti neredeyse. Bu arada arkadaşlar Azir oynuyor arkadaşımız. Ee, bin sekiz yüz seksen bir. Bak yirmi dokuz Ekim'de videoyu çekiyordum, tamam mı? Paket oldu. Bak ne güzel olurdu. Hemen şeyden bahsedecektim. Arkadaşlar bu Elo'da Azir görmek yani güzel bir şey. Şimdi Azir bilirsiniz zor bir karakterdir arkadaşlar. Ee, yani ilginç. Ve çocuk iyi de oynuyor yani. Yasuo'ya karşı lane'i bayağı domine etmiş durumda. Ve bot lane'de bir şeyler olmuş, hemen izleyelim. Bak çalıya girdi, çalıdan buraya geldi ama arkadaşlar harika bir Shaco baskını izleyeceksiniz. Bak bak. Çok güzel geldi. Burada tam kulenin dibinde bir durdu böyle, selamünaleyküm dedi ve geri çıktı. Caitlyn e, Leona'ya düz vuruş attı. Leona'ya düz vuruş atmasaydı ölmüştü. Ben de ona şaşırdım zaten nasıl kesemediler diye. Briar niye buradan hemen W ile girmedi? W'si yok galiba. Shaco. Aa, bak sen buna. Bu arada Yasuo hala kule altında cebelleşiyor. Helal olsun ya. Nasıl dayanabiliyor burada bilmiyorum. Ve yardım istiyor. Malphite niye öyle bir S S attı? Aa, Briar Shaco öldü. Abi canı yok ki. Nasıl oluyor? Hadi, hadi buyur. Ha yo, kule altı da girmemiş. Derken kule altı girmiş. What? Yasuo sonunda base atacak mı? Evet atacak. Azir boss. Aa, aa. İnanamıyorum. Lan Briar gitsene. <laughs> Bedava kill lan. Çocuk iki saattir S S atıyor bak. Kim geliyor diyor. Malphite. Artık Malphite yani dedi, tamam ben geliyorum anasını satayım. Azir biraz denese aslında oynar ha. Hiç canı yok yani. Pasifini alsa bir şekilde. Dur Malphite geldi dur. Hadi buyur. Evet. Yani ormancılar affedersiniz mastürbasyon yapıyor. Derken geldi. E, aferin yani sonuna geldin yani. Ne Shaco geliyor ne Briar geliyor. Bak hangisinden adam gelse o lane'i kazanacaktı. Malphite geldi anasını satayım. Bu arada Briar girmiş. Briar niye? Niye E attın? Niye E attın? Niye E attın? Biz kahramanımız kaç O V'ye gelelim. Bu arada arkadaşlar siz de eğer isterseniz Discord sunucumuza gelin. Oradan e, nickname'inizi yazarsınız. Maçınızı izleriz. Yani. Kim yardım istiyor? Caitlyn. Ha. Briar takımını şu an... Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Bu, bu niye böyle saçma bir combo? Çarp da attı. Red nasıl alınır öğrenin arkadaşlar. Orman nasıl? Bak. Karşıda da Shaco var. <laughs> İyi kesti bari herhalde. Abi o E'yi atma. Atma o E'yi. Ay ben çıldırdım burada. Allah'ım ya. İşte karakter biraz ampute, garip bir karakter olduğu için yine de Shaco'yu kesebildi. Ve Briar Ejder'e girdi. Doğru bir hareket. Şimdi arkadaşlar tam burada Leona ne yapıyor? Giriyor değil mi? Bu canla. Şimdi bu ne demektir? Ben intihar ettim demektir. Ya bu ne demektir? Ben intihar ettim. Sen de ulti at. Var mı ultin? Var. Ulti at. Aa yokmuş, altı levelmiş. Aa. Evet. Şimdi evet. Şimdi tamam, burada Leona hatalı. Leona hatalı arkadaşlar. Yasuo öldü. Ben açıkçası bu orman iki ormancıyı da pek anlayamadım. İki ormancıda da bir sakatlık var. Yine ormanda fight var. Bu, bu sefer Shaco öldü. Hadi canım sen de bir de kaçsaydı var ya. Ulan ulan. Hadi Shaco yap şovunu. Oğlum kafasına Q mu atılır lan adamın? Çok güzel Leona'dan çok güzel ulti. Leona ikisini de tuttu. Varus ultiyi çaktı. G G. Bu arada güzel komp kurmuşsunuz. Kaçovi. Ha, Shaco da kesti, en azından skoru aldı. Leona Varus ikilisi baya güzelmiş bu arada arkadaşlar. altı levelden sonra. Aha. <laughs> Girme oğlum, parçalanmışı var. Oğlum girme lan. Mide gitti. Neden? Çünkü Yasuo ölmüş değil mi? A F K mı lan Yasuo? Aa arkadaşlar Yasuo A F K. Oha oğlum baya baya A F K. İkinci ölümden sonra Yasuo full A F K. Adam oyuna gelmemiş. Aha Azir içinden geçecek bunun. Hadi lan. Bir tane lan. Heh. Güzel bir gank gelir mi? Hayır, totemi var. <laughs> Hadi Shaco. Yap şovunu. Onur onur. Ma Çok güzel. Malphite'a git. Git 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 lan. Oğlum ne yapıyorsun? O seni bir ve birde alır bak. Alır da anasını satayım. W'ya basıp alamaz. Ne yapacaktı? E ile bunların ikisini duvara atacaktı. <laughs> Tamam mı? <laughs> Malphite öldü.
Aa, direkt E tutuştura ölmüş lan. Bu arada bu maçı Yasuo satmış arkadaşlar. Adam A F K kalmış. <laughs> Leona'nın çabasına bakar mısınız? Bak bak. Bak gördü. Ulan be. Ulan battal be. Bak burada ultiyi ultiyi yediğin gibi hemen pite doğru yürüyecektin. Sen buraya kaçmayacaktın. Hemen buraya kaçacaktın. Azir var, Leona var. Her türlü zaten onlar şey yapardı. Aa, Malphite. Oo. Malphite çok iyi hareket bu arada. Ama kesemedi. Hasarı yetmedi. Tutuştur girseydi işte yetmişti. Teleport girmemeliydi bu arada. Nasus'a karşı bence tutuştur girmeliydi. Teleport Malphite ne yapacaksın oğlum teleporta sen? Aha. Girme oğlum, girme lan. Şu kuleden hasar yeme mevzusu çok sıkıntı ya düşük elo'da. Oy, bir dakika bir dakika bir dakika. Kaço? Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Kaço helal sana. Briar'da canlı bomba anasını satayım. Ya bu maç zaten gitti çünkü Yasuo push'tu, maçı sattı arkadaşlar. Bak iki takım arasındaki şampiyon seçimi farklarına bir bak. Şu Shaco'yu çıkar, tamam mı? Dur bakalım burada ne yapacak Kaço. <laughs> Leo, Leona. <laughs> Leona çok güzel denemiş, bak bak. Adamı görmeden e atıyor. <laughs> Ya burada Leona trollemiş. Bak burada Leona trollemiş. Burada bu arada Leona E'yi düzgün atsa, ultiyi düzgün atsa, bir de Q'su var zaten. Kaçov'u öldürmezdi. Varus'u öldürmezdi. Varus da kasılmış olduğu için Briar'ı her türlü keserdi. Teklerdi bile hatta. Bu, bu Leona'ya yazar arkadaşlar. Leona çok kötü oynamış burayı. Bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Komp farkına bakar mısınız? Ananın... Yani baktığımızda tamam Malphite Yasuo kombosu var eyvallah falan da troll bir komp. Çok troll bir komp. Bir de sağ tarafa bak. Nasus var, Azir var, Leona var, Varus var. Yani Shaco'yu çıkar, tamam mı? Shaco yerine de Ma Maokai koy, tamam mı? E, gümüşün üzerinde bir komp oluyor. Dakika yirmi beşi geçti mi maçı alıyor sağ taraf. Ya da yirmi geçtiğinde bile de olabilir. Ki yirmi geçmeden maçı kazanıyorlar çünkü Yasuo'dan dolayı, evet. Bakalım Caitlyn'e üçlü gelecek. Oo çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi size size harika bir Malphite gameplay'i izleteceğim. Bakınız parçalanmış kraliçe varken ulti atıyor. Harika.
Harika. Üstüne bir de Briar kek olmuş üstüne. Ve burada mavi takım teslim oluyor. Maç burada bitiyor arkadaşlar. Bu maç çerezlik tadında olsun. Bir de Kaçov e, istedi, yaptık efendim. Discord sunucumuza gelirseniz e, güzel olur. E, dediğim gibi uzun süredir video çekmiyordum. Çerezlik bir video oldu. Bay bay.